İbo perişan ya şimdi. Gittiler bulamadılar adamı orada. Kudurdular dönecekler bana. Niye bizi kandırdın diye. Ben de ne diyeceğim biliyor musun? Bak planım şu. Önce seni halledeceğim İrfan. Ya? İrfan tecavüz etti Gülten'e diyeceğim. Ne? Yalan mı? Soksalar seni teste, bitti gitti. Ondan sonra sıra sana gelecek müdür. Ya ikisi birlikte yaptı İrfan'la diyeceğim. Sen bunca zamandır nerede saklanıyorsun biliyorum. Taksam peşine 2 günde bağırsaklarını deşer Bilal Sarısı.
Yapmazsın.
Yok ya.
Senin başının altından çıktı bu iş.
Oğlum ben temizim. Olay saati İbo'nun anasıylaydım. Ha? Zaten <laughs> dolaşıyorum kaç gündür affedin beni diye. Bana hava hoş.
Delirdin mi sen?
Delirdim. Delirdim müdür. Ben delireli 25 sene oluyor. Bir daha bana yalan söylerseniz bu dediklerimin hepsini yaparım. Anladın? İyi. Akıllı olursanız bizden aldıkları her şeyi ödetiriz onlara. Hayatımı, işimi, namımı, sizden çaldıklarını da ödetiriz. Şimdi siz seçin. Hangisini yapalım? İyi. O zaman Mustafa'yı canlı yakalamasınlar. Harekete geçin. Al. Adamı kollayan birkaç zibidinin listesi. Bakın bunları bulun. Son sözüm size. Kendi canınızı seviyorsanız Mustafa'nın canını alın. Kaçarsam şüphelenecekler. Gidip bekleyeceğim ben de, ne yapayım? Ne olur ki en fazla.
Burada abi. Acıdık kaldık. Hadi gelin.
Dur evladım, dur, dur. Bak, bu adam bizim için çok önemli. Ama aklınızca bizi içeri sokup sonra da tuzağa düşürmeye kalkacaksanız eğer...
Ee?
Bu arkadaşım, neyse kim olduğunu söylemeyeyim daha iyi. Şu kadarını söyleyebilirim ama. 10 yaşından beri hapislerde büyüdü. 4 kere bıçaklandı. 6 kere kurşun yedi. 2 kere komadan çıktı. İmparatorluklar kurdu, imparatorluklar dağıttı.
Kendi niye anlatmıyor?
O konuşma devrini çoktan kapattı çocuğu. Artık çok başka bir dünyada. Ama çok istiyorsan göstersin.
Tamam ya. Niye böyle konuşuyorsunuz? Ben acıdım da aldım içeri. Herkes peşindeymiş. Ağladı bana, aldım. Vallahi içeride ya.
Tamam, tamam, bırak geç.
Sait iyi bir şey söyle.
Beşler bilardoya gel. O kadar söylüyorum.
Buldunuz mu? Öldürmeyin sakın. Başka planlarım var, geliyorum.